Kurulduğu günden bugüne çağdaş yaşam alanları üreten Uğur Çadırcı İnşaat'tan şehir karmaşasından uzak, ulaşımı kolay ve modern yaşam tarzı sunan bir proje. Ceylan Park Evleri. Bahçenizde ceylanların dolaştığı, inşaat alanının yarısından fazlasının yeşil alana ayrıldığı 5 bloktan oluşan Ceylan Park Evleri, modern yapısı ve sosyal mekanlarıyla gündelik yaşamınıza bambaşka bir boyut kazandıracak. Konfor ve modernliği Ceylan Park Evlerinde bir arada yaşayacaksınız. Güvenlik bizim olmazsa olmazlarımızdan. Kapalı otopark ve 7/24 güvenlik sistemiyle huzur dolu bir yaşam. Dört mevsim havuz keyfi, Fin hamamı, Türk hamamı, fitness salonu, sauna ve çocuk oyun parklarıyla spor ve eğlence Ceylan Park evlerinde. Uğur Çadırcı İnşaat güvencesiyle. Ceylan Park Evleri.